Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Maltepe sahile doğru yolculuk yapacağız. Maltepe sahilde bugün turlayacağız. Hatta ben bugün iki kere gittim ama birincisinde yağmur yağacak diye yağmur yağacakmış gibi durdu hava. Ben dedim ki eve geçeyim, yağmur yağar falan. Sonra baktım güneş, yağmur yağ yağmur yok. Dedim bari gideyim tekrar. Şimdi Maltepe sahile doğru yolculuğa başlayalım. Arkadaşlar şöyle bismillah dedim. Bir çıkmam lazım. <laughs> Hacılar bir dakika. Şöyle. Hayırdır oğlum? Bak vitekçinin yanında ya gazlıyorlar ya, böyle bir şey yok. Sağ elime mi alsam? Yine aynı muhabbetler şöyle. Devam ediyoruz. Aa, ben fermuarı kapattım değil mi? İnşallah kapattım. Bak yola çöp atmışlar. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir şey kardeşim? İşte çöp. Ama şu başka. R-Line Tiguan. Ne geçti lan öyle? İnşallah dizim kanamıyordur. Çünkü gereken bir ufak bir düşme yaptım arkadaşlar. Yani düştüm. Ondan sonra yani dizim hafif böyle bir kanadı. Bir yaprak aldım. Yaprak olmadı. Baktım mendil vardı yerde, mendil aldım. Mendilden işimi hallettim. Hacı bak pazar pazar herkes geliyor. Hacı burası toprak yol, burası engebeli. Yavaş geçeceğim. Mangal kokuyor, mangal. Mangal yapasım geldi ya. Valla mangal günlerini de özledik ya. Şu pandemi bitse mangal yapmaya da gideriz. Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Ee, Maltepe sahile gittiğim zaman ben size görüntü açarım. Zaten çok çekmeyeceğim. Şarjım altmışlarda falan. altmış üçte şu an. O yüzden şimdiden Maltepe sahile, Maltepe sahile açarım ben size videosunu. Evet arkadaşlar, Maltepe sahile geldim. Şimdi ise bisiklet yolundan başlıyoruz yolculuğumuza. Hadi bakalım. Ben susacağım, yol konuşacak. <laughs> Evet başlıyoruz. Şimdi ben gene aynı şekilde kalkacağım da şu arkadaş şöyle bir. Evet arkadaşlar. Başladık. Yavaş yavaş çıkıyorum. Cebim fermuarımı kapatmışım. İyi. Yavaş yavaş çıkıyoruz önümüze bakarak.
Maltepe sahil gene kalabalık. Bol gazlamalı bir video olacak. Çok iyi. Ben hep buraya geliyorum arkadaşlar bisiklet sürmeye. Çok keyifli oluyor. Şimdi devam. Abi Allah. Evet arkadaşlar, böyle biraz kısa tutacağım videoyu. Şimdi köprüden geçiyoruz. İnşallah <laughs> H G S yemez falan. Hadi bakalım. Burası birinci köprümüz. Dolu dolu köprüler de dolu burası. Ya yolun ortasında durulur mu ya?
Tamam tamam, korkacak bir şey yok kızım. Bak ya hadi bir
Evet arkadaşlar, videoyu çok uzun tutmayacağım. Böyle yani kısa. Şu ileride bir yerde videoyu durdururum. Şu ileride bir yerde durdurayım <laughs> videoyu, yoksa giderken durduramam. Aslında giderken de durdururum da reklam falan da giriyor. O yüzden biraz sıkıntı. Önüme gelmeyin lan. Küçük küçük damlacıklar geliyor. Yağmur yağacak galiba ama yağmıyor. Ufak ufak. Şu şeyde durayım. Şurada durduralım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bay bay.